Merhaba arkadaşlar, yeni bir R D R iki videosuna daha hoş geldiniz. Bu bölümde sizlerle birlikte iki tane altın yeri göreceğiz. Sizlere iki tane altın yeri göstereceğim. Altın külçesi bulacağımız. Yani oyunun başlarında da bildiğiniz gibi R D R'de para kazanmak pek kolay değil. Şimdi öncelikle hemen kampımızın altında şuraya doğru gidelim. İşte burası.
Easy, easy.
Burada Şerif'in karakolunun içine girmeniz gerek. Ve şurada bir sandık göreceksiniz. İncele dedik. Gördüğünüz gibi külçe altın aldık. Bir diğer yerde arkadaşlar haritanın tam olarak şurasında. Buraya geldikten sonra öncelikle buraya tırmanacağız. Sonrasında buraya. Ondan sonra şuraya tırmanacağız. Ve şu trenin içine atlamanız gerekiyor. Ve burada iki tane altın külçesi göreceksiniz. Bir tane bu. Bir tane de şunu al. İki tane. Evet, buraya gelmek biraz zor. Dikkatli olun, ayağınız kayarsa düşüp ölürsünüz. Evet arkadaşlar, bu video bu kadardı. Videoyu sevdiyseniz like atmayı ve kanalıma abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Başka videolarda görüşürüz.